Abi ne diyeyim ya, bir artık kurtulayım. Ben de kurtulayım. Yani onun bana ihtiyacı var mı demiş. Ne demiş?
Evet, onun bana her zaman ihtiyacı var. Benimse şarkılara demiş.
Benim ona ihtiyacım varmış. Vay be. Yani nasıl bir ruh halindeyse, nasıl bir şeyse bilmiyorum.
Alişan'ın bana her zaman ihtiyacı var. Benimse her zaman bir numara olmaya, şarkılara demiş.
Benim Allah'tan başka hiç kimseye ihtiyacım yok. Bugüne kadar da hiç kimsenin desteğiyle ya da hiç kimsenin şeyiyle bir yere gelmedim. Allah yardım etti. Bir şekilde Varye'yi buldum. Bir şekilde Aynalı Tahir önüme geldi. Bir şekilde diğer şarkılar geldi. Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Bu meseleyi de son olarak hakikaten sonlandıralım. Çok pis yerlere gitmesin.
Evet, evet.
Buradan bir kez daha ben gözünün içine bakarak söylüyorum. Eğer bir sorun varsa, gerçekten bir sorun varsa kocam beni arasın. Ne sorun varsa kocamla halledelim. Tamam. Bu kadar. Yani ne tweet atma, bir şey de yazma. Bir sorun varsa kocan benim telefonumu biliyor, arasın. Yani başka daha ne diyeyim abi.
Tamam peki, okey.
Yeter be abi, yeter.
Kapatalım bence de.
İllallah, illallah geldi abi.